Efendim merhabalar, ben Nuriye Ataseven. Diyanet Televizyonu ekranlarında İsrafsız Ramazan sofralarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün mantar çorbası yapacağız. Oldukça lezzetli olan bu çorbanın malzeme listesini isterseniz bir görelim. beş yüz gram mantar, iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, iki çorba kaşığı tereyağı, iki buçuk çorba kaşığı un, bir su bardağı et suyu, iki su bardağı süt, bir litre su, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı silme karabiber. Öncelikle kabuklarını soyduğumuz mantarları doğruyoruz. Kabuklarını soymamızın nedeni suya giren mantarların çok çabuk kararması ve sulanmasıdır. Yıkamadan kabuklarını soyarak doğramamız gerekiyor. Bir tavaya zeytinyağı ekliyoruz. Mantarları ilave ediyoruz ve sote yapıyoruz. Mantarların tuzunu ilave ediyoruz. Mantarlarımız pişerken tencereye tereyağımızı alıyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine un ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Soğuk suyumuzu ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada dileyenler et suyu, tavuk suyu da kullanabilir. Kaynayan çorbamıza soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. En son mantarları da ekliyoruz. beş dakika daha kaynadıktan sonra tuzunu ve baharatını ilave ediyoruz. Baharatını koyduktan sonra terbiyeli çorbayı çok kaynatmadan altını kapatıp servis yapıyoruz.
Mantar çorbamız hazır. Afiyet şifa olsun.